Şimdi tabii komisyonun oluşması çok çok önemliydi. Biliyorsunuz Sayın Öcalan'ın 27 Şubat tarihli mektubu da bu komisyonun oluşması konusunda çok önemli bir şeydi, ön adım atılmasını sağladı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Doğrusu 2013-15 sürecinde meselenin işte akil insanlar üzerinden yürütülmesine CHP o günkü işte genel başkanı üzerinden karşı çıkıp meclisin bypass edildiğini iddia etmiş idi. Oysa eğer gerçekten böyle düşünüyorlar ise bugün yani ya da işte bu sürecin doğrudan mecliste bir komisyon ile yürütülmüş olması CHP'nin 2013-15'teki eleştirilerini de bir bakıma izale eden, onun da arzu etmiş olduğu bir usulün takip edildiğini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi tabii bu süreçte komisyon olaya taraf olan ya da bu konuda kafa patlatan işte sivil toplumdan akademiye kadar, aydınlardan değişik toplumsal kesitlere kadar, işte güvenlik güçlerinden hayatını kaybeden insanlarından gerilla annelerine kadar olayın tarafı olan herkesi dinledi ve komisyon bir rapor yazma aşamasına geldi. En son bakanları ve İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı da dinleyerek bir nihai noktaya doğru varmak üzere. Tek dinlemediği kişi Sayın Öcalan'dı. Tabii Öcalan'ın dinlenmesi meselesi, Öcalan'ın fikirlerinin ne olduğu konusunda bir açıklığa kavuşma ihtiyacından kaynaklanmadığı çok açık. Çünkü zaten Öcalan görüşlerini mektuplarla veya işte İmralı heyeti vasıtasıyla zaten iletiyor. Hatta gene basından takip ettiğimiz kadarıyla Suriye ile işte Rojava'yla, efendim Kandil'deki kadrolarla, kimi işte görüntülü imkanlarla da görüştüğünü, hatta tasfiye kongresine bir şekilde mesaj ilettiğini falan biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama burada mesele Sayın Öcalan'ın esasında bir müzakereci olarak doğrudan meclis komisyonuyla muhatap olması meselesi. Yani görüşlerini bilinmesinden ziyade muhataplık seviyesine çıkartılmasıyla ilgili bir süreç yaşanıyor.
Hı hı.
O bakımdan bu karar son derece önemli. Bu karar yarın meclisteki oylamadaki 5'te 3 nitelikli çoğunlukla alınan bir kararla olacak bu. Şu anki tablodan anlaşılıyor ki bir sürpriz yaşanmayacak ve MHP, AKP ve DEM oylarıyla zaten Bir adaya ziyaretin kararı yarın çıkacak. Büyük bir sürpriz olmasa ama. Burada mesele bence CHP'nin nasıl tavır alacağı. Çünkü CHP 2013-15 sürecinde de sürecin dışında kalmıştı.
Evet.
O zaman işte meclis bypass ediliyor gibi bir bahanenin arkasında maalesef sürecin dışında kaldı. Şimdi o bahanesi de yok.
Hı hı.
Yarın bir karar alınırsa ki o da meclisin kararı olacak nihayetinde. Kendileri hayır oyu verse bile mevcut tabloda evet çıkacağı anlaşılıyor.
Hı hı.
Bütün bunlara rağmen CHP eğer bu heyetin dışında kalırsa gerçekten kendi içinde büyük bir kırılma yaşar.
Hı hı.
Nihayetinde süreç zaten işte bir yıldır şu veya bu şekilde devam ediyor. İşte yarın veya işte kısa bir süre sonra raporlarda yazılıp zaten komisyonun görevi de bitmiş olacak ama bu sürecin zararlısı, en büyük kaybedeni CHP olur. Umarım böyle bir hata yapmazlar. Hem kendi işlerinde bütünlükleri tartışmalı o hale gelir.
Hı hı.
Hem de bence Kürtlerle, Kürt seçmenle ilişkileri çok problemli hale gelebilir. Bu da şunu gösteriyor. Hem Sayın Öcalan'ın bu yani 2024'ten Ekim ayından bu yana oynamış olduğu kritik rolün ne kadar önemli olduğunu, hem de Kürt meselesinin Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ne kadar önemli bir mesele olduğu, belirleyici bir mesele olduğunu da ortaya koyacak CHP'nin buna vermiş olduğu tepki ve o tepki neticesinde eğer bir olumsuz bir karar alırsa kendi içerisinde yaşayacağı ve seçmenle, Kürt seçmenle yaşayacağı tartışma bakımından söylüyorum. Ben hatırlar mısınız veya dikkatinizden kaçmadıysa söyleyeyim. 22 Ekim 2024'ü eğer bir ikinci Cumhuriyet'ten bahsedilecekse ikinci Cumhuriyet'in kuruluş tarihi olarak daha önceden birkaç sefer söylemiştim.
Evet, evet. Hı hı.
O da hatırlarsanız Bahçeli'nin Sayın Öcalan gelsin mecliste konuşsun, işte şeyden yararlansın, umut hakkından yararlansın cümlesini kurduğu tarihtir. Gerçekten Türkiye 1923'te kurulurken ihmal ettiği, unuttuğu veya o günkü koşullarda artık o tartışmayı şu anda yürütmenin bir şeyi yok. Eksik bıraktığı meseleyi 22 Ekim 2024 itibariyle tamamlama kararı ortaya koymuştur ve bu kararın neticesi olarak bugün buralara geldik. O bakımdan iyimserim. Umarım bu büyük tarihi olayda nasıl birinci Cumhuriyeti CHP kurduysa, ikinci Cumhuriyet'in kuruluşunda da bir rolü olsun.
Ve süreç eksiksiz bir şekilde bütün siyasi kadroların, İYİ Parti'yi dışarıda tutarsak mecliste temsil edilen büyük siyasi görüşlerin bu süreçte bir katkısının, payının olmasını beklerim, umut ederim.
Peki ben şunu da hatırlatayım. Sayın Öcalan, Reber Öcalan şöyle bir ifadesi de vardı gönderdiği mesaj. CHP'nin şunu bilmesinde fayda var. Bu süreç kesinlikle AKP ya da sadece bir partinin yürüttüğü bir süreç değil. Devletle yürütülen bir süreçtir. Türkiye'nin demokratikleşmesi için tüm parti ve toplumsal kesimlerinde bu sürece katılımı önemlidir diye bir çağrısı da oldu aslında, bir tür uyarı da oldu. Sizin de altını çizdiğiniz gibi Cumhuriyet'in kuruluşunun kurucu unsurlarından olan CHP'nin bu sürecin dışında kalmaması önemli kuşkusuz. Üstelik hem de yani en çok demokrasiye, en çok adalete susuz kalınan, aç kalınan bir dönemde adalet ve demokrasi talebiyle meydan meydan 70'ten fazla miting ve eylem gerçekleştirilen bir partiden bahsediyoruz. Yani demokratikleşme süreciyle barış sürecinin iç içe olduğunu anlamak çok mu zor siyasiler açısından, yoksa CHP içerisinde homojen olmayan bir yapı kuşkusuz, farklı dengeleri gözeten bir yönetim anlayışından dolayı mı böyle ayak süren bir yaklaşım var? Bir de Özgür Özel'e bırakılması öngörülüyor deniliyor kulislerde. Yani bu kararın, bu konuya dair yorumunuz ne olur? Yani çünkü Özgür Özel'in hani geçtiğimiz süreçte Kılıçdaroğlu'nun anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz sözlerinden dolayı özür dilediğini de biraz önceki dosyamızda da yansıttık. Bunu da biliyoruz. Tekrar söz size vereyim. Buyurun devam edelim.
Tabii Özgür Özel gerçekçi bir politikacı. Doğrusu bu süreçte özellikle Ekrem İmamoğlu ve sonrasında CHP'li belediyelere dönük operasyonlarda kendi kitlesini sahada tutmak, ayakta tutmak ve kitlesiyle iletişimini kurmak bakımından bence başarılı bir sınav da yürüttü. O yüzden demokrasinin kıymetini, halk desteğinin, seçmen desteğinin bir siyasiye verdiği gücün ne kadar önemli olduğunu bilecek kadar realist bir siyasetçi. Ben dolayısıyla Özgür Bey'in yarın hani bir hayır kararı çıkartacağını çok tahmin etmiyorum, beklemem. Umarım böyle bir yanlış yapılmaz. Kaldı ki sizin de ifade ettiğiniz gibi bu bir sadece Kürt meselesinin çözümü değil. Evet, tabii ki başat sorun olarak mutlaka onun üzerinden yükseldi bu süreç ama Sayın Öcalan'ın 27 Şubat deklarasyonunda açıkça ifade ettiği gibi o metin esasında çok temel bir metin.
Evet.
Yani orada hem silahlı mücadeleyi kategorik olarak reddeden, Ondan sonra sadece kültürel haklara yönelen bir şey, ilkel milliyetçiliğe odaklanmayı reddeden, tabii ki Kürtlerin taleplerini reddetmeyen ama sırf orada patinaj yapmayı kabul etmeyen, daha büyük bir perspektifle barışı demokrasi üzerinden kurmayı şey yapan, esas alan, işte bu gelir dağılımıydı, şuydu buydu gibi bir takım çok önemli mesajları da içeren bir şeydi, bir bildiriydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o bildiriyi esas alırsa Sayın Özgür Özel, orada da Sayın Öcalan'ın ifade ettiği gibi demokrasi ve barış birbirini gerektiren, birbirinin ayrılmaz parçası olarak hayatımızda olması gereken iki ilke olduğunu görecek ve kendi ihtiyaç duyduğu ve maruz kaldığı demokrasi eksikliği nedeniyle maruz kaldığı bu iktidarın muamelesinden kurtulmanın yolunun da esasında demokrasinin güçlenmesinden geçtiğini görecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Son olarak bu yarınki toplantı sonrasında önümüzdeki süreçte ne bekleniyor? Yasal ve hukuki bir zeminin atılması, işte bir raporlama sürecinin akabinde meclise sunulacak. Yani tarafların beklentileri de var. Geçiş dönemi hukuku diye adlandırılıyor. Bu konuya dair de kısaca yorumunuzu duymak isteriz. Yani bu sürecin ilerlemesi arzu edilen, beklenilen o barışın ve demokrasinin sağlanması açısından.
Şimdi tabii herkesin bu süreç başladığında mutabık kaldığı bir mesele vardı. O da Suriye'de işler nasıl gelişecek?
Hı hı.
Biraz doğrusu yani Sayın Bahçeli'nin de süreci başlatırken ki temel motivasyonunun Suriye'deki işler olan ve olacak olan sürecin Türkiye'yi olumsuz etkilemesini engellemek gibi bir temel bir motivasyon üzerinden hareket ettiğini herkes kabul ediyor ki ben de o kanaatteyim.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biraz işlerin bundan sonra nasıl seyredeceği Suriye'deki yeni devletin kurulma süreciyle oradaki işte SDG'nin ya da işte Kuzeydoğu Suriye'nin
Özerk yönetim. Hı hı.
merkezi hükümette, oradaki silahlı gücün merkezi silahlı güçte ilişkisiyle bir paralellik halinde devam edecek. Orası hızlanırsa Türkiye'de hızlanacak. Orada yavaşlama olursa muhtemelen Türkiye'de işler biraz yavaşlayacak ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Evet.
Ben katılıyorum. Bir tabii geçiş dönemi adaleti dediğimiz yani özel bir infaz ve bir anlamıyla tırnak içinde söylüyorum, teknik bir kelime olduğu için bir af belki söz konusu olabilir ve bir infaz rejimi söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bütün bunların olması terörle mücadele yasası efendim ve bir takım mevzuat değişikliklerini mutlaka gerektirecek.
Ceza hukuku. Hı hı.
Onların olacağından kuşku yok. Bir de tabii ki bir siyasi metin olan anayasayla ilgili de herhalde bir süreç başlayacak. Çünkü hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte yeni bir anayasa konusundaki ısrarı epeydir konuşuluyor. O çok muhtemelen bu sürecin gerektirdiği bir takım ihtiyaçları karşılamak üzere de anayasanın yeniden yazılması aşamasına geçilecek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu süreç tarafların özellikle hani Kürtler açısından söyleyelim, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde iyi bir şekilde bir başarıyla sonuçlanırsa gerçekten ikinci Cumhuriyet'in kuruluşunu bugünkü siyasi kadroların yaptığı ve burada Sayın Öcalan'ın çok önemli bir kurucu liderlik yürüttüğünü de söyleyebiliriz.
Hı hı.